Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizler için Aleph.im projesini ve bu projenin kendi tokeni olan Aleph token'i incelemek istiyorum. Sponsorlu bir içerik değildir. E, aynı zamanda arkadaşlar bir ön satış da değildir bu. E, kendi araştırmalarım sonucu e, projeyi tanıtmaya karar verdim. E, neden arkadaşlar tanıtıyorum? E, çünkü e, ortaklıkları çok büyük projenin, onun dışında çalışma mekanizması, e, mekanizması çok iyi durumda ve büyük borsalarda listelenmeye başladı. Ve yakında Binance'da listelenirse şaşırmayalım arkadaşlar. E, bunu belirtmiş olalım. Bir miktar alım yaptım. Burada amacım kesinlikle sizlere aldırmak değil. Bakın bunu belirtmiş olalım. Bazı arkadaşlarımız soruyor. Hocam takip edilecek proje var mı? E, onlar için bu içeriği hazırlıyorum. Takibinizi yapın arkadaşlar. E, piyasa aşağı yönlü hareket ederken hiçbir e, yani çok nadir token e, yukarı yönlü hareket yapar. E, Bitcoin inerken tabii ki onu kastediyorum. E, yani piyasa inerken yükselmesini beklemeyin ama yarın bir gün piyasa sert ve e, yukarı doğru hareket yaparsa arkadaşlar, yani Bitcoin elli altmış bin dolar bandını geçerse e, bu e, Aleph.im'in kendi tokeni olan Aleph token iyi yerlere gelebilir. Neden bunu söylüyorum? Arzı arkadaşlar yüksek değil. Yani arzına göre fiyatı şu an e, düşük durumda. E, tabii ki ne olur, ne olacak bunu bilemeyiz. E, biz arkadaşlar burada e, incelememizi yapalım. Lütfen alım yapan arkadaşlar e, bütçesine uygun e, alımlar yapsın. Projeyi de araştırsın. Ben arkadaşlar araştırmalarımı yaptığımda İngilizce videolar izledim. Tabii ki Türkçe'ye çevirip incele izleyebilirsiniz. E, o yüzden karar verdim almaya. Türkçe bir video da yok zaten. Ben çok ayrıntılı da bahsetmeyeceğim. Genellikle ben projeler arkadaşlar kafama yatarsa tokenini alırım. Onun dışında fazla bir şeyle ilgilenmiyorum. Ee, kanalımıza yeni gelen arkadaşlarımız Telegram gruplarımızdan sohbet grubumuz, duyuru grubumuz ve bana ulaşacağınız Telegram admin kısmı. Arkadaşlar sohbet grubuna geldiğiniz zaman bana yazarsanız eğer direkt orada e, ulu orta yerde mesela Numan Hoca'ya nasıl ulaşabilirim? Size benim adımla yazanlar olabilir. Kesinlikle kimseye e, mesaj atmam, ilk mesaj atmam arkadaşlar. Size benim adımla yazıp sizden e, yatırım yapmanızı isteyenler olursa, farklı sistemlere sizi yönlendirenler olursa, yani paranızı almak için farklı farklı arkadaşlar çabalar içinde olan bir Numan Önat isminde birini görürseniz kesinlikle dolandırıcıdır. Dikkatli olalım lütfen. Ee, bir buçuk yıldır neredeyse her videomda söylüyorum ama hala arkadaşlar dikkat etmediğiniz için dolandırılıyorsunuz veya yeni takip ettiğiniz için dolandırılıyorsunuz. Dikkatli olun lütfen. Şimdi bunu söyledikten sonra hemen şöyle bir projemize bakalım. Arkadaşlar elimde bazı notlarım var. Bunları e, okuyacağım ben size. E, çok ayrıntılı dediğim gibi ben izledikten sonra fazla bakmadım. E, notlardan ilk olarak şunu söyleyeyim size.
Arkadaşlar nedir bu proje? Ee, hemen ondan birazcık bahsedeyim. E, dosya, depola, depolama, bilgi işlem ve merkezi olmayan kimlik çerçevesi dahil olmak üzere merkezi olmayan veri tabanı içeren açık kaynaklı bir çapraz zincir ağıdır. Çapraz zincir ağı ne olduğunu arkadaşlar şöyle şurada gösterebilirim. Bakın birçok arkadaşlar ağ üzerinde işlem yapılabiliyor. Burada büyük projeler bunlar. Solana, Polygon, Ethereum, Polkadot, Avalanche, daha sonra Cosmos ve Binance Smart Chain. Devam edelim arkadaşlar. Aleph.im'in temel görevi merkezi olmayan uygulamaların ve protokollerin yığınlarının merkezi kısımları. Yani arkadaşlar merkezi olmayan platformlar tamamen bazıları merkezi, merkeziyetsiz olamayabiliyor. Yani bunların merkezi kısımlarını ortadan kaldırarak tamamen merkezi olmayan bir mimari elde etmesine yardımcı olmaktır. Yani projeler arkadaşlar buraya gelip bununla çalıştığı takdirde bu projeyle kendi platformlarını burada arkadaşlar tabii ki bu kısımları size gösteremiyorum. Tamamen merkeziyetsiz yapmak için Aleph.im'le çalışıyorlar. Böyle bir e, mantığı var. Aleph.im'in merkezi olmayan bir e, Firebase olarak düşünebilirsiniz. Şimdi birazcık e, elimde daha açık e, arkadaşlar bilgiler var. Onları da anlatayım sizlere. E, Aleph Coin, e, burada pardon e, Aleph.im'den bahsediyoruz. Mevcut merkezi olmayan uygulamalar genellikle güvenilmez ve, e, ve yavaştır e, tarzında arkadaşlar. E, Veya tek blok zinciri mimarisine bağlıdır ve genellikle günlük olarak kullanılan büyük uygulamalar, yani bunlar arkadaşlar sosyal ağlar, web uygulamaları için gereken seviyelere çıkamaz. Aleph.im merkezi olmayan ve güvenilir bir ekosistem üzerinde hızlı tek çapraz teknolojiler ile zincirler arası çözümler sunarak bu sorunlara bir çözüm sağlamayı amaçlamaktadır. Aleph.im kısaca adını çokça duyduğumuz Microsoft Azure, daha sonra Amazon ve Google Drive gibi bulut veri depolama merkezi. Arkadaşlar bu depolama merkezi birazdan N F T depolama kısmını da gösteririm size. N F T'leri bile depolayabiliyorsunuz buraya. Sonra arkadaşlar burada söyleyebileceğimiz diğer kısımlara baktığımız zaman şunları da söyleyebiliriz. Arkadaşlar merkeziyetsiz olması kullanıcıların platformda oy hakkına sahip olduğu anlamına da gelmektedir. Burada e, Aleph token'i stake edip kazanç elde edebiliyorsunuz ve bununla oy kullanabiliyorsunuz. Projenin e, ileriye yönelik olmasına e, e, yani neler aldığı kararlarda. Sonra burada arkadaşlar burada e, neler söyleyebilirim? Yol haritalarına baktığımız zaman bakın neler yaptıklarını görüyorsunuz. Burada merkezi olmayan N F T yedekleme çözümü, merkezi olmayan dosya klasör e, sabitleme. Daha sonra burada sanal makinelerden bahsediliyor arkadaşlar. Şöyle indiğimiz zaman bakın e, burada Tezos e, entegrasyonu, farklı arkadaşlar ağlarda entegrasyonlar geleceğinden bahsediyorlar. Şöyle bir bakalım başka neler var önemli arkadaşlar bizi ilgilendiren. Evet.
Buraları çok önemli değil. Dediğim gibi genellikle ben arkadaşlar projeye bakarım. Kafama yatarsa tokenini alırım. Ee, Binance listelemesi gelme ihtimaline karşılık. Bakın gelir demiyorum. Ee, yüzde yüz gelir diye bir şey kimseden duyamazsınız. Belki gelir diye, çünkü girdiği borsalara baktığımda genellikle Binance'a gireceği zaman bir token arkadaşlar belli bir yol izliyor. O yola uygun bir şekilde gidiyor. Yani bu şekilde burada e, kullanım durumları var. Şöyle bir ana sayfaya gelelim. Bakın bunu cüzdanınıza nasıl bağlarsınız? Şurada staking için cüzdan bağlayın diyor. Stake etmeye başla dediğiniz zaman arkadaşlar. Evet bakın cüzdanı bağlıyorsunuz. Cüzdanı bağladıktan sonra burada stake kısmı var. Ee, oran yüksek değil arkadaşlar. Çünkü birçok insan kullanıyor bunu. Daha sonra N F T e, storage kısmı var. Depolama kısmı. E, bu tam olarak aktif olmadığı için arkadaşlar veya cüzdan bağlamamız gerekiyor. E, bu kısmı gösteremeyeceğim size. Şöyle gelelim tekrar. E, onun dışında burada başka söyleyebileceğimiz çapraz zincir uyumluluğu. Buradaki ağları görüyorsunuz arkadaşlar. Sonra mevcut durumda e, neler yapılmış şu an görüyorsunuz yapılanları ve sıradaki olacak e, gelişmeler. Şimdi birazdan ortaklıklarını e, göstereyim sizlere arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru inelim. Bakın ortaklarına bakın. E, büyük ortaklar olduğunu görürsünüz. Jarvis, Serum, burada Orion var bildiğim. Daha sonra arkadaşlar Rio Defi, Reef, e, Delchain, yani birçok ortağı var ve olmaya devam ediyor. Yani sürekli kendilerini e, burada geliştiriyorlar arkadaşlar. Şöyle, yani bu bir ön satış platformu değil dediğim gibi. Yani gidip almanızı gerektirecek bir durum yok. Yani veya siz burada bir alım yaptığınızda benim cebime arkadaşlar tek kuruş para girmiyor. Çünkü bir referans linki yok. O yüzden bunu alacak arkadaşlarım detaylı bir araştırma yapsın, soruştursun, Google'da arasın arkadaşlar, YouTube'da İngilizce videoları e, Türkçe'ye çevirip izlesin. Burada gördüğünüz gibi yirmi dokuz nokta yedi tane yedi K takipçisi var. E, eski bir proje değil, yeni bir proje bu arada. Evet, şöyle bir bakalım. Burada arkadaşlar güzel bilgiler var projeyle alakalı. Bunların hepsine muhakkak bakın. Ee, görürsünüz zaten çalıştığını projenin. Evet, burası Twitter'ı. Telegram'ı var. Videonun altına Twitter, Telegram eklerim. İsteyen arkadaşlarım inceleme yapabilirler. Şimdi arkadaşlar bu kısımları anlattık. Ee, bu kısımları anlattıktan sonra şurada da şöyle, şuraya da bakalım istiyorsanız. Arkadaşlar burada e, takım var. Takıma bakabilirsiniz. Takımdakilerin LinkedIn e, hesapları da var. Onlara da bakın. E, onun dışında söylenebileceğim başka, söyleyebileceğim başka bir şey burada yok. Şimdi token'e bir bakalım. Token'in arkadaşlar niye aldım? Ee, biraz düşükten aldım ben aslında. Onu da söyleyeyim size. Yani takip ettiğim bir proje olduğu için birazcık sıfır kırk küsür seviyelerinden aldım diye hatırlıyorum. Şöyle bakın bir yılda en yüksek sıfır nokta seksen altıya çıkmış. Ee, şöyle bir aylıkta da aynı. Çok eski bir proje değil dediğim gibi. sıfır kırk yedi arkadaşlar. Yani ben sıfır kırk küsürlerden aldım. Buralardan falan aldım herhalde. Ee, şöyle bir tokene baktığımız zaman sıfır elli bir şu an. Arkadaşlar ee, şöyle bir bakıyorum. Arzı beş yüz milyon.
beş yüz milyon arzı var ve yüz seksen yedi milyon dolaşımda. Yani e, güzel bir şekilde çalışmaya devam ederse bunun çok çok yükselmesi gerekiyor. Yani birçok ağ ile birlikte çalışıyor. E, burada söyleyebileceğim önemli noktalar da hangi borsalarda listeli. Hocam ben bunu nereden alabilirim? Hemen onu göstereyim size. Tüm piyasaları gör. Evet, şöyle bir bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz zaten adamların ne kadar çalıştığını. Ben e, genellikle arkadaşlar söyleyeceğim aşamalardan geçen tokenlerin fiyatı uygunsa, kafama yatıyorsa alıyorum. Şu an isim vermeyeceğim. Aklımda arkadaşlar e, var birkaç tane, isim vermeden anlatayım. Şimdi Hotbit'e girmiş. Hotbit'e zaten elini kolunu sallayan giriyor arkadaşlar. SushiSwap'ta var gördüğünüz gibi, bunu e, alabiliyorsunuz. PancakeSwap'ta var. E, Ethereum ağında e, biliyorsunuz Uniswap'ta. PancakeSwap'ta e, arkadaşlar e, Binance Smart Chain ağında alabiliyorsunuz. LAToken'e girmiş. CoinEx var. Probit var. E, Raydium var. E, Raydium diye mi okunuyor? Raydium mu? Tam bilmiyorum. E, Bancor Network var. Serum. E, Serum'da var arkadaşlar. Onun dışında e, M-Exchange'e girdi. Sonra arkadaşlar Gate nokta i o, e, KuCoin'de en son ben KuCoin'i görmüştüm ve arkadaşlar yakın zamanda F T X'e de girdi. Yani burada zaten büyük borsaların hepsi var. Bir Huobi yok arkadaşlar. E, yani Huobi'de gelirse ben şöyle söyleyeyim, yüzde doksan dokuz olasılıkla, hatta şu an bile bu Binance'a girer. Yani adamlar güzel bir şekilde topluluğunu büyütüyor. Yani alacaksanız da çok fazla bütçenizi aşmadan arkadaşlar alım yapın. Mesela elli dolar, yüz dolar kenarda dursun. Hocam ben e, sepete biraz eklemek istiyorum diyorsanız e, bu şekilde alabilirsiniz. E, bu borsalarda herhangi birinde dediğim gibi hesabınız varsa, mesela KuCoin'de üyeliğiniz var, hemen para yatırıp oradan alabilirsiniz. Veya F T X'te hepsinde var arkadaşlar. E, başka anlatabileceğim herhangi bir nokta yok. E, umarım arkadaşlar inceleme hoşunuza gitmiştir. Ben projelerin dediğim gibi kendi kafama e, bazı arkadaşlar e, araştırmalar yaptıktan sonra genellikle token kısmı ile ilgilenirim. Token kısmı fiyatı da düşükse bir miktar alırım. E, yani ne kadar aldığım şu an çok önemli değil. E, herkese izlediği için çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin, bol kazançlar.